Herkese merhabalar. Bugün sizlerle şahane pavlova tarifi yapacağız. Hemen tarife geçmek istiyorum. üç tane yumurta akını karıştırma kabımıza alıp mikser yardımıyla köpürene kadar çırpalım. Düşük devirde yaklaşık altı yedi dakika kadar çırptığım yumurta beyazlarım krema kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bir su bardağı kadar toz şekeri azar azar ekleyerek mikser yardımıyla çırpacağım. Azar azar eklemeniz önemli bu aşamada. Hepsini birden dökmeyin. Toz şekerimizi yavaş yavaş ekledik. Gördüğünüz gibi harika katı bir kıvam oldu. Şimdi içerisine yarım çay kaşığı kadar sirke ve bir buçuk çay kaşığı kadar nişasta ekliyorum ve çırpmaya devam edeceğim. Kremamız çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi kıvamı şahane. Kaşıktan düşmeyecek şekilde olmalı. Şimdi dilerseniz hepsini komple tepsinin orta kısmına dökerek yuvarlak bir şekilde kocaman bir pavlova yapabilirsiniz. Ya da porsiyonluk benim gibi kaşık yardımıyla şöyle üst üste iki üç kat koyarak daha sonrasında kaşıkla şekil vereceğiz. Şöyle yuvarlak yapıyorum ve kaşıkla hafif düzeltiyorum. Ben ortasını da boş bırakacağım. Şunu şöyle çekeyim daha rahat görün. Şöyle iki kat yapacağım ve ortasını tatlı kaşığıyla açacağım. Çünkü içerisine krema koyacağız, sos koyacağız. Şu şekilde hepsini yapacağım. Evet, toplamda altı tane pavlovam olacak. Şu şekilde tatlı kaşığı yardımıyla kenarlarını düzeltebilirsiniz. Ben düzeltiyorum ve ortasını şöyle hafif çukurlaştıracağım. Çünkü buraya ben sos dökeceğim. Bu aşamada fırınımızı yüz yirmi derece alt üst ayarına getiriyoruz ve yüz yirmi derecede yaklaşık bir saat pavlovalarımızı pişireceğiz. Hepsinin orta kısımlarını boşalttım. Şimdi yüz yirmi derecelik fırında bir saat çatlayana kadar pişirelim. Şimdi biz de bu arada sosumuzu yapalım. Ortasına yapacağımız meyveli sosumuzu ben hazır kullanacağım. Bir poşet hazır meyveli sosu tencereme alıyorum ve bir su bardağı suyu ekleyerek ocakta pişireceğim ve daha sonra soğumasını bekleyeceğim. Meyveli sosum kıvam almaya başladı. Şimdi altını kapatacağım ve soğuyana kadar ara ara karıştıracağım. Sosumun soğuması için ayrı bir kaba aldım. Şimdi kremamızı yapalım. Kremasını yapmak için normal süt kreması çırpabilirsiniz. Fakat ben bir paket krem şanti ve bir yemek kaşığı kadar pudra şekerini bir çay bardağı sütle çırpacağım.
Krem şanti ile yaptığım kremam çok güzel sertleşti. Şimdi üzerini streç filmle kapatarak buzdolabında soğumasını bekleyeceğiz. Tam bir saat kapağını hiç açmadan yüz yirmi derecede pişirdik. Şimdi çatlamaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi fırın ayarımızı yüz dereceye düşürüyoruz ve yaklaşık yirmi dakika kadar da o şekilde pişirelim. Yaklaşık yarım saat yüz derecelik fırında pişirdiğimiz pavlovalarımızı şimdi fırının ayarlarını kapatıyorum ve on beş dakika kapağını hiç açmadan bekleyeceğiz. on beş dakika fırının ayarları kapalı bir şekilde durduktan sonra ağzını şöyle çok az açıp araya tahta kaşık sıkıştırıp bir on beş yirmi dakika kadar da bu şekilde bekleyelim. Artık fırından çıkartabiliriz. Pavlovamız çok güzel olmuş. Tam istediğim gibi olmuş. Şimdi içerisini güzelce dolduralım. Şimdi içlerine hazırladığımız meyveli sosumuzu koyacağız. Hepsinin içini doldurdum gördüğünüz gibi. Şimdi hazırladığımız kremamızı üzerine sıkalım. Etrafına. Bu şekilde hepsini yapacağız. Hepsini kremayla süsledik. Şimdi sunum aşamasına geçelim. Ben pavlovalarımı bu şekilde süsledim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.